Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün, evrenin derinliklerinden dünyamıza düşen ve gizemini koruyan göktaşlarına odaklanacağız. Göktaşları, yıldızlar arası uzaydan gelen küçük gök cisimleridir ve dünya atmosferine girdiklerinde parlak izler bırakarak düşerler. Peki, bu taşlar neden bu kadar ilgi çekici ve önemli? Asteroidler, genellikle Güneş sisteminin dış bölgelerinde veya Kuiper kuşağında bulunan kayalık, metalik veya karbonlu malzemelerden oluşan gök cisimleridir. Bazıları küçük taş büyüklüğünde olup diğerleri binlerce kilometre çapında devasa kaya kütleleridir. Asteroidler yerçekimi etkisiyle yörüngelerini değiştirerek Güneş sisteminde dolaşırlar ve bazıları nihayetinde dünyaya düşebilir. Gök taşları, bilim insanları için çok değerli malzemelerdir. Bu taşlar, evrenin oluşum sürecini anlamak ve Güneş sisteminin tarihini çözmek için kullanılır. Analizleri, gök cisimlerinin kimyasal bileşimini ve mineral içeriğini belirleyerek, evrenin genel yapısına dair önemli bilgiler sunar. Kuyruklu yıldızlar, genellikle buzlu su, toz ve organik maddelerden oluşan bir çekirdek ile karakterize edilen gök cisimleridir. Güneşe yaklaştıklarında, bu buz ve tozlar ısınıp gazlar haline gelir, çekirdek etrafında parlak bir kuyruk oluşturur. Kuyruklu yıldızlar, uzayda dolaşırken parçalanabilir veya parçalanmış parçalarıyla birlikte ilerleyebilir. Bu parçalar, dünya atmosferine girdiğinde gök taşlarına dönüşebilir. Asteroidler ve kuyruklu yıldızlar, yerçekimi etkisiyle yollarını değiştirebilirler. Özellikle, dünyanın yörüngesi ile kesişen bir yörüngeye giren bu gök cisimleri, atmosfere giriş yapabilirler. Atmosfer içine girdiklerinde sürtünme ve ısınma nedeniyle yanmaya başlarlar ve bu olay, gökyüzünde parlak bir iz bırakarak gerçekleşir. Bazı gök taşları, içerdikleri çok çeşitli mineraller ve bileşenlerle dikkat çeker. Bu taşlar, Güneş sisteminin erken evrelerine dair önemli bilgiler içerebilir. Bilim insanları, bu taşları analiz ederek evrenin nasıl evrimleştiğine dair ipuçları elde ederler. Bir grup göktaşı, demir ve nikel gibi metalik elementler içerir. Bu taşlar, genellikle manyetik özelliklere sahiptir. Büyük demir nikel göktaşları, yüzeylerinde çatlaklar ve oyuklar bulunabilir. Bazıları, içerdikleri metal nedeniyle parlak bir görünüme sahiptir.
Bazı göktaşları, halkalı veya çizgili desenlere sahip olabilir. Bu desenler, göktaşının içindeki kristal yapıların nasıl oluştuğuna ve nasıl değiştiğine dair bilgiler sunabilir. Halkalı göktaşları genellikle özel ve nadir olarak kabul edilir. Karbonsuz karbonlu göktaşları, organik bileşenleri içerir. Bunlar, organik moleküller, amino asitler ve hatta su içerebilir. Bu tür göktaşları, yaşamın temel yapı taşları olan organik maddelerin nasıl oluştuğunu anlamak için önemli bilgiler sağlar. Dünya dışından gelen bazı göktaşları, Mars veya Ay'dan geldiği düşünülen malzemeler içerebilir. Bu taşlar, gezegenler arası malzeme alışverişi ve Güneş sisteminin evrimi hakkında önemli bilgiler sağlar. Göktaşları, dünya atmosferine girdiklerinde büyük hızlara sahiptir. Atmosfer içine girdiklerinde sürtünme nedeniyle hızla ısınmaya başlarlar. Bu ısınma, göktaşının yüzeyindeki malzemelerin buharlaşmasına ve çevresinde parlak bir ışık izi oluşturmasına yol açar. Bu parlak iz, göktaşının atmosferde seyir halinde olduğunu gösterir ve bu olaya meteor veya ateş topu denir. Meteoritler, evrenin oluşum süreçleri, gezegenler arası malzeme transferi ve dünyanın tarihine dair önemli bilgiler içerebilir. Meteoritlerin analizi, Güneş sisteminin erken evreleri, kimyasal bileşimi ve mineralleri hakkında ipuçları sağlar. Tarih boyunca, göktaşları dünya üzerinde büyük etkiler bırakmıştır. Bazı büyük meteorit çarpmaları, kraterler oluşturmuş ve çevresel değişikliklere neden olmuştur. Kültürlerde, göktaşları mistik anlamlara sahip olabilir. Tarihi olaylarda göktaşlarına atfedilen anlamlar, efsaneler ve mitolojiler bulunabilir. Atmosferde seyir halindeki göktaşları, sürtünme nedeniyle aşırı ısındıkları için yanmaya başlarlar. Bu yanma, göktaşının yüzeyindeki malzemelerin atmosfere yayılmasına ve parçalanmasına neden olabilir. Bazı göktaşları tamamen buharlaşırken, diğerleri atmosfer içinde parçalara ayrılabilir. Atmosferde parçalanan göktaşlarından bazı parçalar yüzeye ulaşabilir. Bu parçalar genellikle meteorit olarak adlandırılır. Meteoritler, dünyanın yüzeyine düşerken çeşitli büyüklük ve şekillerde olabilirler. Yüzeye çarpmadan önce atmosfer içindeki yolculukları sırasında birçok değişiklik geçirirler.
Göktaşları, bilim dünyasına evrenin ve güneş sisteminin oluşumu hakkında benzersiz bir bakış açısı sunar. Bilim insanları, göktaşlarını inceleyerek güneş sisteminin başlangıç koşulları, kimyasal bileşimi ve mineralleri hakkında önemli bilgiler elde ederler. Bu bilgiler, evrenin evrimi ve dünyanın tarihi konusundaki bilimsel anlayışımızı derinleştirir. Göktaşları, birçok efsane ve hikayede merkezi bir rol oynamıştır. Örneğin, antik zamanlarda bir göktaşı düşmesinin savaşları, doğal felaketleri veya toplumları nasıl etkilediğine dair efsaneler mevcuttur. Bu hikayeler, göktaşlarının insanların yaşamı üzerindeki etkilerini anlamaya çalışmanın bir yolu olmuştur. Günümüzde, göktaşları hala insan kültüründe önemli bir yere sahiptir. Astronomi ve uzay araştırmaları, göktaşlarının evrenin sırlarını çözmeye yönelik kritik öneme sahip olduğunu vurgular. Aynı zamanda, popüler kültürde, göktaşları ve uzayla ilgili temaların sıkça kullanılması, insanların evrenle olan bağlantısını ve merakını yansıtır. Göktaşları, resimlerde, heykellerde ve diğer sanat eserlerinde sıkça yer bulur. Sanatçılar, göktaşlarının gizemini ve güzelliklerini yakalamak için çeşitli sanatsal ifadeler kullanırlar. Aynı zamanda, göktaşlarının kültürel sembolizmi üzerine yapılan eserler, insanların evren ve doğa ile olan ilişkilerini yansıtabilir. Göktaşları, evrenin derin sırlarını çözmeye çalışan bilim insanları için birer hazine gibidir. Bu küçük taşlar, milyarlarca yıl öncesine ve evrenin oluşumuna dair bilgiler taşırlar. Ayrıca, kültürlerimizdeki mitolojilerden günümüzdeki bilimsel araştırmalara kadar birçok alanda etkileri vardır. Umarım bu video göktaşlarının büyüleyici dünyasını daha yakından keşfetmenize yardımcı olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.